Arkadaşlar bugün Brain Test adında, yani zeka testi adında bir oyunla başlıyoruz videomuza. Sence en büyük hayvan hangisi? Benim seçeneğim aslan. Doğru.
Aferin.
Sonraki. Bu çiçek nasıl açar? Saniye, bu bulutlarda bir şey var. Aha, güneş.
Bravo.
<laughs> Sonraki. Aa, ben istemiyorum. Hayır, teşekkürler. Fili buzdolabına koy. Açılıyordur bu kez. Ha. <laughs> Bu çok basitti. Hangisi bize en yakın? Ay. <laughs> İşte brain test. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kaç tane pizza dilimi var? Şimdi kesin burada bir üç kağıt vardır. Bir pizza, iki pizza. Aha. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ana. 8 değilmiş.
Çek bakayım. Bir tanesi saklanmış.
Aa! <laughs> 9. Yes. Yarışta iki sıradaki geçtim, kaçıncı oldum?
İkinci sıradakini geçersen kaçıncı olursun? Hayır, bir dakika.
Bir saniye.
İkinci sıradakini geçersen kaçıncı olursun bir yarışta?
Bir. Yani birinci olurum.
İyi düşün. Tamam, dene bakayım, dene bakayım.
Ay yanlış, bir saniye. Heh. Bir. Ben değilim.
Hayır.
0.
Hayır.
Ay 10 oldu.
Hayır. İkinci sıradakini geçersen ikinci olursun Tuğracığım.
3. İkinci sıradakini nasıl?
<laughs> İkinci sıradasın, birinci sıradakini geçersen birinci olursun. İkinci sıradakini geçersen ikinci olursun Tuğra.
Ha, kilidi aç.
Sola kaydır. O sağ Tuğracığım. Sen sola kaydıracaksın. <laughs> Kaymıyor. Kaymıyor. <laughs>
Aa, <laughs> okuyuş.
Aa, bu da çok gıcık.
Kedi çok aç. Lütfen onu doyurun. Doyur bakayım Tuğracığım. Hı?
Şey var. Bekle.
Aferin sana.
Ha, kedi yazısına yatırıyoruz.
<laughs> Bir dakika.
Heh.
Evet.
Yeşil.
Aferin.
Renk. Yeşil yok ki.
Bu resimdeki tuhaflık nedir? Ben buldum.
Ben buldum.
Hayır, önce bir resme dokunmadan bir yorumla bakayım. Tuhaflık nedir Tuğracığım?
Şuradaki benim gördüğüm şuradaki şey, şuradaki adamın dişlerinin şöyle olması.
Basıyoruz. Demek ki o değilmiş. Başka ne olabilir?
Bir saniye. Bak, bunu yap.
6 tane parmağı vardı. Tesadüfen buldun ama 6 tane <laughs> parmağı vardı. <laughs> Hangisi daha uzun? Hayır. Hayır. Evet.
Nasıl?
Bu bir şaşırtmacaydı. Normalde Şubat ayı en kısa aydır ya. Burada halbuki Şubat'ın kelimeleri
Hadi.
düşen elmalardan 5 tane yakaladı. Düşenlerden sadece. Bir dakika.
Abu çıkıyor.
Bir dakika, bana bırak bunu. Bana bırak. Bana bırak. 1, 2.
Düşen olacak mı?
Yakalayamadık. Yakalayamadık. 3,
Ya bu elmalara basılmıyor mu?
4, 5. Basmadı babacığım.
Tuhaflık o. Bekle. Bekle, bunu ben yapayım. Ay. Tekerin diğer tarafa atlaması gerek.
Şimdi önce bir bakalım babacığım bak. Önce bir bakalım.
Zıpla diyor.
Şimdi zıpla yazıyor da zıpladığın zaman ne oluyor? Düşüyor.
Düşüyor.
Değil mi? Şimdi burada bir hile var belli ki.
Belli.
Ne olabilir? Bunları birleştirmeye çalışsak olmaz.
Bir saniye. Ağaçlarda bir şey yap. Bekle.
Bence ağaçlarda değil, oradaki mantarda bir şey var bence.
Mantar aynen.
Evet bak mantar hareket ediyor.
Mantarı getireceğiz. Kedi o büyüyecek.
<laughs> Büyüdü. Zıpla dedik ve geçtik.
Doink. Bunda çok tehlikeli.
Çok tehlikeli. Hemen bir şey yapman lazım. Ne yapmalıyız? Hayır, elektrik çarpar. Evet. <laughs> Bu kadar basit.
<laughs> Tuşu var.
<laughs>
<laughs> Tuşu varken ne şey yapayım?
Bu kadar basit değil mi?
<laughs>
Evet. 4 artı 5 çarpı 5 eksi 2. 4 artı 5 kaç babacığım?
9.
9. 5 eksi 2.
5 3.
3 kere 9.
12.
3 kere 9 çarpı bu.
3.
Sen <laughs> çarpmaya...
Ya bu baba, o zaman bu sende olsun.
Tamam sen çarpmaya daha geçmediğin için bilmiyorsun. 27 babacığım.
Bilmiyordum.
Fikir veriyor.
Evet. Bu sırayla tıkla.
Şimdi bak sırayla tıkla diyor. Bu muhtemelen 1, 49, 80,
Ben 5 7.
5. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? 1, 49, 85. Bunlar ben aklımda tutacağım. 7, 11, 101'i de sen aklında tutacaksın.
Tamam.
7, 11, 101 sende. 1, 1, 49, 80 ve 5 bende, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hı hı.
Hadi başlıyoruz. O
Daha basmadık.
1, 49, 80, 5.
7.
Evet. Aferin, gönder bakalım.
Yes, doğruymuş.
Tamam.
Tam şey oldu.
Evet. Saklı şey sayı.
Bir saniye. Taşı kaldır. Yes. Biz buluruz. Değil mi baba?
Evet.
Vallahi bende de zeka bitmiyor.
<laughs>
Ben gönderiyorum. Kaç ayda?
Kaç ayda 28 gün vardır?
0.
Sıfır olur mu? Bütün aylarda 28 gün vardır babacığım.
Ne?
Bütün aylarda 28 gün var. Bütün aylar. <laughs>
Bilmiyordum ki.
Şaşırtmacalı soru.
Lütfen çocuğu kurtar. Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bekle baba, <laughs>
Nereden biliyorsun?
küreye getir. Küreye getir. Şuraya kas kemik var.
Sen nereden biliyorsun Tuğra bunu?
<laughs> İnternetten baktım. <laughs> Buna baktım. Reklamda çıktı.
Reklamda mı çıktı?
Evet. Reklamda öyle şey çıkıyor.
Aa, bu oyunun ikisi de varmış. Bunu da oynayalım. Bu bittikten sonra bunu da oynayalım.
Bir saniye baba, bir şey söyleyeceğim.
Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız lütfen altı yorum yapın arkadaşlar.
Bir saniye.
Kara koyun nerede?
Şurada benim boya kutu falan mı?
Kara oldu.
<laughs>
<laughs> Çevirmiyoruz. Çevirmiyoruz.
Biz çevirmek istemiyoruz.
Alfabedeki son harf nedir?
C.
Bas bakayım. O zaman ne yapacağız? Alfabe. E. Evet.
Yes.
Gene şaşırtmacalı soru sormuş dedim.
Bir saniye bak. Bunu ben yapacağım. Kedi partimizde
Davetsiz.
davetsiz bir misafir var. Onu bul.
Bu arada arkadaşlar Tuğra 1. sınıfa gidiyor. Okumayı bu sene öğrendi. O yüzden okuması biraz zayıf.
Buldum. Fare.
Evet.
Fare varmış.
Aa, hırsız.
Kadını kurtarmaz. Çaldır.
Bak burada taşlar var. Taşlarla bir şey yapmayı dene. Arka tarafta taşlar var babacığım.
Bekle.
Bulutları hareket ettir bakayım.
Vuramıyorum.
Bulutları hareket ettir.
Oo, çarpıştırdık şimşek.
Evet. <laughs>
Adamı şimşek yaptır.
Evet.
Vallahi biz de. Aa. Bekle. <laughs> Niye labirenti çizeyim?
Biraz daha yukarı.
Aa, böyleymiş.
<laughs> Kısa yolu varmış değil mi?
<laughs> Tekerin karnını doyur lütfen.
Ocağın üstüne bırak. Bak orada ocak var. Muhtemelen ocak yanacak. Ocağı nasıl yakacağız? Heh. Aa, fare çıktı içinden.
<laughs> Yani
<laughs> Balığın içinden fare çıktı. Para bu ne?
arkadaşlar bu arada abone olun. Bu gençler nasıl aşk oldu?
Oldu değil, olur. Aa, balon patladı.
Bom. Uyandırdık şeyi.
Ha, birbirlerini gördüler.
Adamı uyandırdık, birbirlerini gördüler.
Zaten adamın kıza aşık olası varmış. Gözünü açar açmaz aşık oldu.
Tüh ya, yine hep yek. Bir de sen de sen. Ne?
Bir de sen denesen diyor. Bence bunu sallayacağız Tuğracığım.
Ana.
Aa, düşüş geldi.
Ana!
<laughs>
<laughs> Salladık, gerçekten oldu. Buzağıları tıkla lütfen.
Buzağı nedir biliyor musun?
Aa, yavru kuzu.
Evet. Kamerayı kapatma elinden. Yavru kuzu değil yavru.
Oo!
Seviye 29.
Hangi kedi en sağda?
Bence bunda bir şaşırtmaca vardır. Bekle Tuğracığım, bir şaşırtmaca vardır bunda. Bak. <laughs> Seç bakalım.
Yeah! Baba çok güzel bir oyun.
Evet, 35. turda bence kapatalım artık. Seviye 35'te kapatalım. Sonra devam ederiz.
Bir saniye.
İki resim arasındaki farkları bulun diyor.
Ben bu konuda çok iyiyim.
Bence deneme yanılma yöntemiyle gidelim. 0 dedik. Evet, hiç fark yokmuş bak.
<laughs>
<laughs>
Bir saniye.
Tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Bir dakika dur bak. 1, 2 tane burada var.
3.
3, 4, 5, 6 da delik. 7. 6. 6 diyelim bakalım.
Ne?
Yanlış. Arkalarını da sayarsak 2 doğru da var. 6, 8 desek. Evet, doğruymuş bak.
Of. Arka ön.
Evet.
Şimdi.
32. turdayız. Sonuç turumuz kaldı.
Bir saniye.
Bir dakika dur. 2 artı 3 6. 6 artı 5 artı 6 30. Şimdi 2 artı 3 6 mı oğlum?
5.
Değil. 5 artı 6 30 mu?
Tabii ki.
Değil.
11.
2 artı 1 2 mi? Değil.
Hayır.
O zaman 3 artı 8 de 11 değil. Buradan artı koymuşlar ama çarpma işlemi yapmışlar bence Tuğracığım. Çünkü bunların sonuçları çarpma. 3 kere 8 24 yapıyor babacığım. Biz bunu 24 deneyelim. Aa, yanlış.
Biz de acaba yanlış mı yapacağız?
Acaba bizden yanlışını mı istiyor?
Evet, yani biz yanlış mı yapıyoruz?
Evet. <laughs> Bizi şaşırtmış.
<laughs>
Diğer denklemler hatalıydı diyor bak.
Arkadaşım.
Arabanın köprü geçmesine yardım etmen lazım. Dur bakayım bir dakika. Çöktü.
Bir saniye bak.
Tamam, bir dakika dur. Bir dakika dur. Evet bak, buraya destek verirsek geçiyor. Çok güzel.
Ay. Bu çok değişikmiş ama biraz da.
Tamam.
Ana.
Arabasına binip kaçmalı. Bir dakika dur, arabayı hareket ettirelim önce. Arabayı hareket ettiremiyoruz.
Bir saniye.
Zombiler hareket edemiyor.
Bizde beyin var mı?
Aa geliyor. Aa, kaçtı.
<laughs> Geliyormuş, takip ediyoruz ya.
<laughs> Dokunur dokunmaz hepsi gelmeye başladı.
Bir saniye. Ha, gazozu.
Gazozu bence öyle açmayacağız. Gazozu bence sallayacağız. Evet.
<laughs> Çok iyi ya.
Tamam. Çok güzel.
Bir saniye baba. Artık ben yapayım.
Evet. 35. bölüme kadar geldik. 36. bölümden sonrasını daha sonraki videomuzda, ikinci videomuzda devam edelim.
Ya. Baba biraz daha yapalım.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Abone olup like atmayı ve lütfen yorum yazmayı unutmayın. İyi akşamlar, sevgilerle görüşmek üzere.